Merhaba, Yeni Hayat YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımız kumar bağımlılığına düşmüş ve kurtulmak için mücadele eden insanlara destek olmak için kuruldu. Dün yayınladığımız TRT röportajı videomuzun bugün ikinci bölümünü yayınlayacağız. Kurucu iradenin aldığı karar ile yönetim ve sosyal medya ekibinin üstün çabaları ile milyonlarca sessiz çığlığın haykırışlara dönüşmesine gelin birlikte tanık olalım. Fakat öncesinde meşhur intromuzu izleyelim. Merhaba, Yeni Hayat YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımız kumar bağımlılığına düşmüş ve kurtulmak için mücadele eden insanlara destek olmak için kuruldu. Her gün milyonlarca insan kumar bağımlılığıyla mücadele ediyor. Kimi zaman sessiz çığlıklarla, kimi zaman gözlerindeki umutsuz bakışlarla. Ancak biz buradayız. Biz Yeni Hayat olarak kumar bağımlılığına düşenlere bir el uzatıyoruz. Her birimiz karanlık bir geçmişten aydınlık bir geleceğe geçişi anlatıyoruz. Acıları, zorlukları, kırılmaları. Bütün bunları yeni bir hayatın temelleri ve deneyimleri olarak görüyoruz. Çünkü biliyoruz ki her karanlık gecenin ardında bir şafak vardır.
Sevgili seyirciler, geçtiğimiz akşam ekranlarınıza getirdiğimiz haberimizde kumar bağımlıları başlarına neler geldiğini anlatmıştı. Dipsiz bir sanal kumar kuyusuna düşenler bu bölümümüzde yuvalarının nasıl dağıldığını, ailelerini nasıl yıprattıklarını anlattı.
Az önce 2,5 milyon TL kaçtı.
Annesinden babasından alıyor. Yeri geliyor yeni evliler birçoğu eşinin altınlarını çalıyor. Altınlar, dolarlar, eurolar.
Babamdan hala konuşmuyoruz.
Evlilik kolay kurulmuyor ama kolay bitebiliyor. Bunu yaşadık.
Şöyle söyleyeyim size, aç kaldığımız günler oldu. Zaten çocuk söylüyor. Baba sen beni hiç sevmiyorsun diyor.
Kumarla hayatları karardı. Sadece mal varlıklarını kaybetmediler. Kiminin ailesi sırt çevirdi, kiminin yuvası dağıldı.
Evliyim, eşimden ayrıldım. Öyle bir durum.
Kumarın etkisi oldu mu?
Ya tabii doğrudan etkisi diyemem ama ister istemez dolaylı olaraktan yıpranmışlığı, sıkıntıları oluştu tabii ki.
Bu illetin içinde olan insanlar her şeyden kopuyor. Sosyallik diye bir şey kalmıyor. Yani çocuklarımın gözüne bakamıyordum. Yani eşim de çaresiz bu durumdaydı. Onun da psikolojisini bitirdim. İnanın yani o da manevi anlamda çok yüklendim. Yani onun vicdan azabı da bende. Çok çok üst safhada. Ne yaptımsa olmuyordu. Kendimi durduramıyordum. Yani dediğim ki bu bir zamandan sonra bunun hastalık olduğunu fark ettim. Yani fark etmemin
Bağımlısı oldukları bu sanal kumar onları her geçen gün derin bir bataklığa sapladı.
İpin ucu yok. Dipsiz bir kuyu misali düşün. Gittikçe bir gün önceki günü arar hale geliyoruz.
Kimse bulamıyor. Kimseden para bulamıyor. Annesinden babasından alıyor. Yeri geliyor yeni evliler birçoğu eşinin altınlarını çalıyor. Çok kişi tanıdım. Altınlar, dolarlar, eurolar.
Kumar borcu için.
Tabii ki. Tabii ki.
Baksana ya, kesti vallahi kesti ha. Ulan 300 bin paramızı yediniz be.
Bu sarmalın içinde olan insanlar telefon rehberi A'dan Z'ye kadar tutun. Herkesi istemiş değil, bunları da dolandırmıştır.
Hipnoz, cidden hipnoz. Ben yemeğe kalkmıyordum. Onu oynarken yemek yemeye gitmiyordum evde. Veyahut da ne bileyim arkadaşlarımın yanına gitmiyordum.
Bir baba saplandığı bu kumar batağı yüzünden evine ekmek bile götürememişti.
Şöyle söyleyeyim size, aç kaldığımız günler oldu. Yani dediğim gibi ben kendimi durduramıyordum. Eşim terk etti evi. Eşim artık dedi dayanamıyorum dedi. Ailesinin yanına döndü. Bu da beni çok etkiledi. Çocukları da aldı. Bu da beni derinden bir etkiledi. Eşim dedi ya bunu bırakacaksın ya beni bırakacaksın dedi. Ya insan ailesine bir vakit ayırmaz mı? Ya 5 dakika da olsa ya çocuklarımı alırım. Parka götürürüm en azından. Onu bile yapamıyordum yani. Ya inanın istiyordu. Çok istiyorlardı ama ben yapamıyordum yani. Dondurma al baba diyordu. Yani dondurma al. Ya cebimde para olmuyordu. Yani gerçekten zaten çocuk söylüyor. Baba sen beni hiç sevmiyorsun diyor. Hiçbir şekilde diyor.
Geldiğimiz nokta hayal ettiğimiz noktanın çok uzağındaydı. Çünkü her zaman diyorum yani bir evlilik kolay kurulmuyor ama kolay bitebiliyor. Bunu yaşadık.
Kumar sarmalının içinde hayatı kararanlar haber dizimizin bir sonraki bölümünde bağımlılıkla nasıl mücadele ettiklerini anlatacak.
Ben dedim bunu nasıl bırakırım? Nasıl uzak kalırım?
Çalıştım, çok çalıştım.
Pişmanlık olduğunu bir kere daha tescillemiş olduk. Siz siz olun, uzak durun arkadaşlar.
Son dönemde
Bağımlılığı insanoğlunun karşılaştığı en zorlu sınavlardan biri. Ancak umut her zaman var. Enseyi karartmamak gerek. Her an yeni bir başlangıç yapabilir, kendi hikayenizi yeniden yazabilirsiniz. Biz Yeni Hayat olarak sizlerin yanında olduğunu hatırlatmak isteriz. Ne zaman ihtiyacınız olursa buradayız. Unutmayın ki her geçen gün daha güçlü, daha cesur ve daha umut dolu olma şansına sahibiz. Sizler de bu kumar bağımlılığıyla mücadelemize destek olmak için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bir beğeni yapmayı eksik etmeyin. Çünkü her biriniz bize umut veren bir parçasınız. Haydi birlikte aydınlığa doğru yürüyelim.